Hatırladım. Bana çarpan sendin. Siz önce gidin o katil oğlunuzdan hesap sorun.
Madem biz katiliz, işte kapı burada.
Geç kaldın, seni daha erken bekliyordum. Bence aklın sana oyun oynuyor. Uyanıkken düş görüyorsun sen.
Verdiğin ilaçlar sayesinde mi?
Benim sana olan bakışım değişmedi Zümrüt. Serhat'ın değişmedi.
Sen başkasıyla evlisin. Benim buradan çok daha önce gitmem gerekiyordu.
Zümrüdüanka yeni bölümüyle cumartesi akşamı Fox'ta.